Marmara davasının yıl dönümü aslında. Oradaki kardeşlerimizden on tanesi Uğur, Süleyman Uğur Söylemez'le birlikte şehit edilen on kardeşimizin kendilerini İsra- Filistin, Gazze davası uğruna canlarını verdikleri günün yıl dönümü. O münasebetle İstanbul'da gerçekten de Türkiye'nin dört bir tarafından gelen katılımcıların yoğun bir şekildeki E, iştirak ettikleri organizasyonda e, çok güzel belki e, manzaralarla karşılaştık. Tabii bu yönüyle çok önemliydi. Ben şahsen duygulandım. Yani ülkenin en uzak ucra köşelerinden, Van'ından, Hakkari'sinden, Antep'inden, Batman'ından, Diyarbakır'dan insanlar otobüslerle buralara akın etmiş, Karadeniz'inden buralara gelmişler. Burada bu davaya sahip çıkıyorlar ve Filistinli kardeşlerinin yanlarında olduklarını, Gazze'nin derdiyle dertlendiklerini, o ablukanın kaldırılması için verdikleri kana sahip çıkıyorlar, verdikleri cana sahip çıkıyorlar. O açıdan beni duygulandırdı gerçekten burada olmak. E, fakat bunun altını doldurmak lazım. Yani her sene bu hakikaten sahip çıkılacak mahiyette ülkenin bütün halkına e, e, teşmil edilmesi lazım. Unutulmaması lazım. E, çünkü kanlar halen yerdedir. E, halen dava e, belki bu son günlerde işte e, Mavi Marmara duruşması etrafında verilen bir karar var. O çok önemli. E, Dört komutan hakkında e, tutuklanma kararı çıkarıldı mahkemece. Türkiye'de çıkarılmış bir karar olmak açısından belki çok dışarıya karşı icraatı noktasında, icrası noktasında, yaptırımı noktasında belki şu anda çok fazla bir mana ifade etmiyor gibi görülebilir. Ancak Türkiye'nin dünüyle bugünü kıyas edildiği zaman İsrail'e karşı durduğu nokta itibarıyla Türkiye'deki yargının vermiş olduğu bir karar doğrultusunda değerlendirildiğinde önemlidir. Ve bununla birlikte dışarıda da bu insanların suçlu olarak verilmiş, haklarında verilmiş bir karar olması cihetiyle psikolojik bir baskıdır. İsrail'in mahkeme kararınca suçlu olarak tescillendiği bir karar cihetiyle önemlidir. Ancak bu hem mahkemeler nezdinde hem de böyle toplumsal organizasyonlarla sahiplenilmesi gereken bir davadır. Buradan aslında son dönemlerde e, gündemde olan el altından hükümetin de İsrail'le barış anlaşmalarını e, anlaşmasının zeminini oluşturduğu e, gerçeğini de göz önünde bulundurarak halkın bu konuya duyarlı olması, özellikle Müslüman kesimlerin, şahsiyetlerin, e, tüm Müslümanların ülke içi, ülke dışı bu konuya duyarlı olması ve kesinlikle yani bu Filistin'deki Gazze ablukası kalkmadan ve bu insanlara sadece tazminata bağlanacak mahiyetteki bir anlaşma ile bu davanın üstünün örtülmesi, İsrail'le ilişkilerin normalleşmesi kesinlikle kabul edilmemesi gereken bir durumdur. Bunun için de bilincin oluşturulması ve duyarlı olunması gerekir diye düşünüyoruz.
Bugün e, katliamının yıl dönümü. E, burada gerçekten mahşeri bir kalabalık var e, ve bu kalabalık e, bu kadar e, mururu zamana e, rağmen İsrail zulmüne karşı olan öfkenin e, kesinlikle dinmediğini gösteriyor. İsrail'e olan öfke bu muhteşem kalabalıkla e, gerçekten kendini bir daha ortaya koyuyor. E, tabii bundan hemen önce de Türkiye mahkemelerinde alınan karar da e, gerçekten önemli. E, katil sözde komutanların e, yakalama kararıyla ilgili verilen e, hüküm e, gerçekten önemliydi ve bunun bir an önce yerine getirilmesi gerekir. E, nasıl ki Filistin şu an e, zalim İsrail'in, Siyonist, e, Siyonist İsrail'in işgali ve e, ablukası altındaysa aynı şekilde alınan bu kararla e, ve daha başka da alınacak kararlarla İsrail'de, dünyada e, tam bir abluka altına alınmalı, tam bir ambargo e, altına alınmalı. Onların şu an Filistinli mazlumlara ve müstazaflara uygulamış oldukları o baskının, daha doğrusu o ambargonun kendilerine dönmesi gerekir. İnşallah o gün de gelecektir. Filistinli kardeşlerimizin, Filistinli Müslümanların, Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın zafere ulaşacağı, özgür olacağı günleri inşallah yakında görmek nasip olacaktır. Buradaki ihtişam da inşallah o günlerin yakın olduğunu gösteriyor bir kez daha. Sizin vesilenizle de bir kez daha ilan ediyoruz ki Siyonistler kesinlikle bu zulümlerinden vazgeçmeliler. Vazgeçmedikleri takdirde Türkiye halkını ve dünya halklarını, dünya insanlarını, insanlığı kendilerine şiar edilmiş dünya insanlarının e, tepkisini kendi karşılarında bulacaklardır diye düşünüyorum. Allah razı olsun.
Bugün e, Mavi Marmara katliamının yıl dönümünü ihya etmek için buradayız kardeşlerimizle. Tabi Mavi Marmara gemisi e, Kudüs davasının, Mescid-i Aksa davasının bir bereketidir. Bunun sonucudur. Hepinizin e, malumu burada on tane şehit verildi. Onlarca yaralı verildi. Ve elhamdülillah bugün bu şehit kardeşlerimizin, bu şehit kanlarının bereketini burada hep beraber müşahede ediyoruz. Normal şartlarda böyle bir programda, böyle bir etkinlikte bu kadar kitle, bu kadar insan bir araya gelmez ama şehit kanların bereketini aradan dört yıl geçmesine rağmen burada görüyoruz. Temennimiz, umudumuz e, Mescid-i Aksa'nın, Kudüs davasının ve Ma- Mavi Marmara şehitlerin kanının bereketiyle Müslümanların bir araya gelmesi, Müslümanlar arasında vahdetin, birliğin, beraberliğin ulaşmasıdır.
Biz Özgür Kudüs platformu olarak üyelerimizle, gönüldaşlarımızla, kardeşlerimizle bu yürüyüşe katıldık. Bu yürüyüşe katılan, gelen tüm kardeşlerimizden Allah razı olsun. Kendilerine teşekkür ediyoruz. İnşallah Teala bundan sonraki e, Mavi Marmara gemisinin yıl dönümlerinde, etkinliklerinde inşallah tekrar burada oluruz.
Ee, harika bir atmosfer. Müslümanların e, az da olsa birlik olunca neler yapabildiklerini burada görüyoruz. E, Rabbim bu vahdeti, bu birliği daim eylesin. E, Sultanahmet'ten buraya kadar tek vücut, farklı sesler, farklı tonlar ama e, tek yürek halinde Müslümanlar buraya aktılar. Değişik illerden de gelen vardı. Değişik ülkelerden, Afrika'dan gelenler vardı. Belki de Avrupa'dan, bilmiyorum. Ee, İnşallah bu birlik ruhu devam eder. Rabbim daim eylesin. Ee, bu da herhalde e, İsrail'e ve e, onun destekçilerine e, kalben destek veren, maddeten ve manen destek verenlere de inşallah bir mesajdır. E, halkın duygularını anlamak isteyenler için de bir mesajdır. Belki şu an bir yerlerde camlar, çerçeveler iniyor ama burada bir karıncayı dahi incitmeyen, Allah korkusuyla hareket eden e, ehli iman insanlar vardır. Ben teşekkür ediyorum.
Programa Antep'ten katılıyoruz abi. Duygu ve düşüncelerimiz. Bugün burada ne kadar abimiz şehit olmuş, on yedi abimiz. Biz onları bugün buraya anmaya geldik. Bugün biz onların yerinde olabilirdik. Ve onları onların yerine katarak, empati kuraraktan bugün onların oraya geldik ve onları anlamaya geldik biz buraya. Antep'ten ta buraya geldik. Kilometrelerce yürüdük. Allah'a şükür bu duyguyu tatmak da güzel bir duygu. Allah'a şükür yani çok güzel bir duygu olduğunu tatıyoruz. Ve şu an görüyoruz ki aileleri falan herkes tanıyoruz zaten. Bizim Antep'te de birkaç şehidimiz vardı. Birkaç derken Ali Haydar abi, ondan sonra Furkan abi, hepsi bizdendi. Onları yad ediyoruz.
İslam ümmetinin birleştiği noktada bulunmaktan şeref duyuyorum. Bu duygularla Diyarbakır'dan kalkıp buraya geldik. İnşallah Allah niyetimizi halis bir şekilde kabul etsin. Temennimiz odur ki düşmanlarımız her zaman Mavi Marmara, Marmara olayında olduğu gibi her zaman zelil düşsün inşallah.